Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Çakır Soğutma Atölyesi'nden ben ustanız İsa. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Arçelik Ankastre bir fırınımız mevcut. Arçelik veya farklı markalarda da olabilir. Fırınları kullanırken birçok kullanıcı fırın program düğmesindeki işaretlerin ne anlama geldiğini bilmeyebiliyor ve ne amaçla kullanılacağını merak edebiliyor. Bu videoda kısaca ve hızlıca bunlardan bahsedeceğiz. Programın ne olduğunu veya ne için kullanılacağını anlamanız en azından fırını daha sağlıklı kullanmanız için size fayda sağlayacaktır. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım, yorum bırakmayı unutmayalım ve aboneliğe kesinlikle önem verelim dostlar. Yine Instagram ve Face'te de takip edebilirsiniz. Şimdi ilk olarak program düğmemizi açtığımızda programımızın birincisi, ben bunu sağa çevirerek şu an izlediğiniz videoda şöyle buradan başlayacağım. Sırayla hepsini hızlıca anlatacağım. İlk birinci olarak çevirdiğimiz ya da sağa doğru ilk çevirdiğimizdeki bu program, şöyle yakından göstereyim. Hem alt rezistans hem üst rezistans hem de turbofonu çalıştıracaktır. Yani turbofan alt ve üst birlikte çalışacaktır bu konumu açtığınızda. Fırının içini açtığınızda ise bu programa getirdiğinizde fırının hem alt kısmındaki rezistans çalışacaktır. Yani fırının altına elinizi değdiğinizde açtığınız anda burası ısınmaya başlayacaktır. Yine aynı şekilde fırının üstünde bakın bir rezistans var. Bunu genelde görürsünüz. Alttakiler kapalı ama üstteki açık olur. Bunu göreceksiniz. Bu da ısınacaktır. Elinizi bu arada yakmayın bunları kontrol etmek isterseniz. Bunu ısıtır ve bir diğer karşı tarafta bulunan turbofanı devreye girer. Turbofanın etrafında bazı durumlarda turbo rezistans da olabiliyor. Ve varsa aynı program içerisinde o da çalışır. Yoksa arkadaki turbofanı çalışır. Bu komutu aldığınızda dostlar programın arka tarafındaki fan, yani fırının içindeki fan, üst rezistans ve alt rezistans aynı anda çalışmaya başlıyor. Peki bu program ne işe yarıyor? Bu programı açtığınızda dostlar fırınınızın iç kısmındaki ısı eşit olarak dağılmasına yarıyor. Yani alt rezistansla üst rezistans çalışırken aynı anda fırının fanı çalıştığı için fırının içerisindeki ısı eşit dağılıyor ve dolayısıyla özellikle tek tepsili pişirim yapacağınız zaman en etkili kullanacağınız program budur. Yani hem turbo fanı hem de alt üst rezistansı açtığınızda tek tepsili pişirebileceğiniz, ısıyı eşit dağıtacak ve güzelce pişireceğiniz bir programdır. Gelelim bir diğer programa. Burada gördüğünüz gibi kare içinde iki tane altta ve üstte çizgi var dostlar. Bu da fırınınızın hem az önce söylediğimiz gibi alt rezistans hem de üst taraftaki rezistansı çalıştırır. Burada bu sefer turbofanı devreye girmez. Sadece alt rezistansla birlikte üst çalışır. İki rezistans çalışırken bu da gene tek tepsili pişirimler için kullanacağınız eski usul bu davul fırınlar dediğimiz, kare fırınlar dediğimiz fırınların mantığına yakın bir pişirme yapacaktır. Yine tek tepsili pişireceğiniz şeylerde de etkili bir program olacaktır. Kek tarzı olabilir. O tarz pişireceğiniz yiyecekler için bu program düğmesini kullanabilirsiniz. Yine Şöyle çevirdiğimizde bu sefer de sadece alt tarafta bakın çizgi olan, kare içerisinde altta tek çizgi olan program var. Bunu açtığınızda ise bu sefer sadece alt rezistans devreye girer. Üst taraftaki rezistans ısıtmaz, turbofanı çalışmaz. Sadece bu alt kısımdaki rezistans devreye girer ve bu çalışır. Bunun ise pişirme özelliği daha çok pizza tarzı şeyler içindir dostlar. Yani buraya aldığınızda da altının özellikle kızarmasını istediğiniz, üstünü yakmayacağınız yiyecekleri burada altının daha çok kızarmasını istediğiniz yiyecekleri tek alt rezistans konumuna aldığınızda pişirebilirsiniz. Bu program düğmesinin bu işaretin anlamı da budur dostlar. Şimdi tekrar bir tane daha çeviriyoruz ve burada da bakın bu sefer fanla birlikte üstte bir zikzak var. Bu da ızgara konumunu fanla birlikte açıyor dostlar. Bunu açtığınız zaman ise ızgara üst taraftaki rezistansı çalıştırır. Yani şunu çalıştırır. Bu rezistans çalışmasıyla birlikte üst tarafa yakın, yani şu bir veya ikinci raf diyelim veya işte tepsiyi koyacağınız kanallar diyelim. Buralara ızgara telini yerleştirerek, tepsi içinde değil bu arada, ızgara telini yerleştirerek ızgara yapacağınız bir şey varsa pişireceğiniz, bu programa aldığınızda dediğim gibi üst en üst olur şurası veya bir altı olur. Pişireceğiniz şeyin sıcaklık derece ayarına göre de değişir bu. Izgara yaparken pişireceğiniz çok yanmayacak bir şeyse biraz yükseğe açabilirsiniz. Ama basit, atıyorum balık gibi çok hemen kızaracak bir şeyse işte 100 dereceye alabilirsiniz gibi. Buradan 1 ya da 2, üstten 1 ya da 2 size kalmış tabii. Ortaya da koyabilirsiniz. Koyuyorsunuz ve belli bir süre piştikten sonra ızgara yapacağınız şeyi atıyorum 1 saat pişirecekseniz yarım saat olduğunda ters çeviriyorsunuz ızgaranın üstünde pişireceğinizi ve ızgara konumunda bu şekilde fanlı olan ızgara konumunu da kullanabiliyorsunuz. Bir kez daha sağa çevirdik. Bu sefer sadece fansız ızgara var gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde fırının içinde ızgara rezistansı, yani üstteki rezistansı devreye sokar. Bunun fansıza göre bir diğer işlevi ise dostlar, ya da fansıza göre bunun kullanım amacı, bu daha çok daha ağır pişirebileceğiniz, atıyorum pirzola tarzı, et tarzı şeylerde dereceyi yüksek dereceye getirerek direkt ızgara modunda, fansız modda burada üst rezistansı çalıştırarak, ızgara rezistansını çalıştırarak pişirme işlemi yapabilirsiniz. Bu sadece ızgara rezistansını açacaktır. Diğeri gibi fanlı çalıştırmayacaktır. Bir diğer ve sonuncu bu fırın üzerindeki program ise bu görmüş olduğunuz üstünde bir derece işareti olan, bunu birçok kişi soruyor, programdır dostlar. Buraya aldığınızda ilk olarak bu programda pişirme yapmıyorsunuz, onu söyleyeyim dostlar. Bunu açtığınız vakit fırınınızın içini kaç dereceye alacaksanız pişireceğiniz şeye göre, atıyorum 200 derece diyelim mesela şu an 200 dereceye getiriyorsunuz. Bu programı alıyorsunuz. Fırınınızı bu şekilde, şu ışık yanar bu arada çalıştırdığınızda ısıtma ışığı yanar. Bu şekilde bırakıyorsunuz. Işık sönene kadar İçine pişireceğiniz herhangi bir eşyayı koymuyorsunuz. Yani bu fırınınızın içini şoklamayla ısıtma gibi düşünebilirsiniz. Daha çabuk ısıtmaya yarar. Bunu açtığınız vakit içine yiyeceği direkt koymuyorsunuz. Yani bu programı aldığınızda ilk olarak dereceniz kaç dereceyse pişireceğiniz oraya getiriyorsunuz. Fırının kapağını kapatıyorsunuz ve boşta çalışıyor. Fırın şu derece ışık söndüğünde, istenilen dereceye geldiğinde içine pişireceğiniz yiyeceği koymanız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra, yani ısıttıktan sonra bu programla çalıştırdınız, 200 dereceye aldınız, fırına yiyeceği koymadan kapağı örttünüz. Fırın ısındı, lambası söndü. Ondan sonrasında hangi programda yiyeceğinizi pişirecekseniz, atıyorum şu programda pişireceksiniz, buraya alacaksınız veya burada pişireceksiniz, buraya alacaksınız ve fırınınızın içine yiyeceğinizi öyle koyacaksınız. Yani bu programda direkt yiyecek pişirilmiyor dostlar, bilginiz olsun. Bu programı almanızın amacı fırınınızın içini bir an evvel istenilen sıcaklığa getirip yiyeceği daha sağlıklı pişirmek. Hani atıyorum işte dışarıdan bir yiyecek aldığınızda, misal evde yaptığınızda aynı tutmayabiliyor ve misal pizzadan örnek verelim. İşte onların fırını hep sıcak diye bir bahane üretiriz ya kendimizce, işte o koydum ondan öyle pişiyor diye. Bu da buna benzer bir özellik diyebiliriz. Koyacağınız yiyeceği ilk olarak fırını ısıtıyor, sonra pişiriyor. Yani fırını ısıtıp istenilen 200 derecelik ısıya getirdikten sonra söz gelimi turbolu tarafta yiyeceği pişirmeniz gerekiyorsa açtığınızda fırın zaten sıcak olduğu için yiyeceği daha lezzetli, daha sağlıklı veya daha iyi halde pişirebiliyorsunuz. Fırının düğmeleri bu şekilde dostlar. Ayrıca bu tarz fırınlarda da şurada bir fan olur. Sürekli buradan bir hava gelebilir. Buna çok takılmayın. Bunlar fırının kendi özel tasarımından kaynaklı ya da şöyle göstereyim. Şu fandır. Yani bu sürekli fırının içindeki sıcaklığa, neme göre çalışabilir. O yüzden ona da çok takılmayın diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz aboneliği de unutmayın dostlar. Başta da söylediğim gibi sosyal hesaplarımızı Instagram ve YouTube ve yine Facebook kullandığınız tüm sosyal ağlardan video açıklamasındaki linklerimizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.